Telefonumuzda sürpriz bir konuğumuz varmış. Alo.
Alo.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu kimin sesi arkadaşlar?
Tanımadın mı sesimi?
İzel Çelik Ercan'ın toplu ses. Sevgili İzel hattımızda alkışlarla.
Beyazcığım merhaba. <laughs>
İzel'cim çok zaman oldu.
Berlin'den arıyorum sizi. Almanyalardan arıyorum.
Almanya'dan mı arıyorsun?
Tabii ben beş aydır buradayım.
Alama, Almanyalar. O senin de gitmiş ağlar mağlar. İzel'cim bir şey söyleyeceğim sana.
Tabii tabii. <laughs>
İzleyebiliyor musun oradan programı?
Buradan evet izliyorum.
İzliyorsun.
Ee, yaklaşık bir beş aydır buradaydım ama son bir aydır e, Türk kanalları olan bir otelde kalıyorum.
Evet.
Ee, o yüzden seyredebiliyorum. Dört haftadır falan izliyorum seni.
E bir...
Ama hayatımda ilk defa durup dururken ben bir canlı yayına bağlanmak istedim.
Heh, onu söyleyeceğim.
Genelde biliyorsun planlı olur çünkü böyle şeyler.
Sen hiç sen hiç bağlanmazdın. Ne oldu? Hayırdır?
Değiştim ben burada Beyaz.
Değiştin belli. Yayınlara bağlanır olmuşsun. İ İzel'cim hayırdır söyle.
Evet evet. <laughs> Canım benim. Çok özledim seni bir tanem.
Aynı bak işte bu sesleri ayarlasak çok güzel.
<laughs>
İzel'cim varsa hemen ne e, ne, ne hayırdır?
Bak şimdi şok oldu o. Hiç beklemiyordu benden. Beyazcığım bir çekilirsen ben Candan'la görüşmek istiyordum.
Candan Hanım'la görüşmek istiyordunuz.
Hanımla mı?
Bağlayayım buyurun.
<laughs> Bu arada e, diğer konuklarınıza da sevgiler, hürmetler. Nazlı Hanım'a ve e, Burak, ay Malkoç Bey diyecektim az kalsın.
İyi akşamlar.
<laughs>
Bu
Burak Bey'e de çok sevgiler, hürmetler.
Mersi, teşekkürler.
Biraz önce Candan'la ilgili <laughs> çok özür dilerim sevgili Burak. <laughs> ee, e, Candan'la ilgili konuşurken onun asaletinden bahsediyordum. Ve e, Candan benim çok eski dostum artık.
Doğrudur.
Siz hala gülüyorsunuz, oradasınız değil mi? <laughs>
Buradayız, buradayız.
Buradayız buradayız dinliyoruz.
Candan benim e, çok çok eski dostum.
Doğru.
Yani son zamanlarda pek görüşemiyoruz ama kalplerimiz bir.
Doğrudur.
E, Candan'ın asaletinden bahsederken e, bir anıma, anımız geldi daha doğrusu aklıma.
Eyvah.
Onu paylaşmak istedim sizinle.
Dur bakalım ne
Buyurun.
Can,
çıkacak.
Asaletle ilgili bir ana, evet.
bizim çok komik anılarımız da var aslında Candan'la.
Vay.
Çok çok komik ama bir tanesi benim için çok özel. E, sesim geliyor mu güzel?
Güzel geliyor. <laughs>
Tamam ben İzel, ne kadar kafiyeli oldum <laughs> konuşma.
Evet.
Ee, bundan yıllar önce işte ben Bodrum'da bir e, kulüpte program yapıyordum. Daha ikimizin de albümleri yoktu o zaman. Candan işte sadece şanson söylüyordu. Sadece Fransızca söylüyordu. Ben de ne olsa söylüyordum.
Hatta organizasyon, ağırlıklı organizasyonda çalışıyordum. Doğru.
Evet, ben de her tarzdan, her telden söylüyordum. Daha albümlerimiz yoktu.
Ve e, birbirimizle sürekli telefonda konuşuyorduk. O zaman ankesörlü telefondan konuşuyorduk. Ya cep telefonu yoktu ya da bizim mi cep telefonumuz yoktu Candan <laughs> bilmiyorum.
Yok, yoktu, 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 yoktu.
Bayağı eski.
Evet, çok eski.
<laughs> Yok yok bizim cep telefonumuz yoktu diyelim.
Anladım. Daha araba araba yok. Öyle bir dönem yani. Hani e, anket.
<laughs>
Evet. Peki.
Sonra işte bir gün aradı beni gece, nasılsın, ne yapıyorsun diye. Ben de hiç dedim Candancığım parmağım kırıldı, elim komple alçıda, hiçbir şey yapamıyorum dedim. Candan gece otobüse binmişti ve sabah benim yanımdaydı. Ve bir hafta sağ olsun bana baktı, beni iyileştirdi ve ondan sonra döndü. Bu kadar da özel, vefalı ve benim hayatım boyunca unutmayacağım iyilikleri, dostlukları vardır.
Vay güzel.
Bunu özellikle paylaşmak istedim sizinle.
Ah, sağ ol güzel.
Bu bir ama bu bilinmeyen bir dostluk, doğru mu? Yani çok e, bizim bilmediğimiz bir dostluk o dönemi.
Şimdi yani sizin bilmediğiniz derken e, sen ne yapacaksın?
E, bu eski bir dostluk çünkü.
Gazeteden mi okuyacaksın bu dostlukları? Yani böyle bilinmeyen bir sürü dostluğumuz.
Hayır tabii yani bir yerden bilmemiz gerekmiyor ama e, en azından benim seninle sohbetim olduğu için, yani İzel'le de çok iyi bir sohbetim olduğu için oradan çağrışımı diyor.
<laughs> Biz İzel'le zannediyorum bir dört yıl, beş yıl kadar. Hatta sonra e, İzel bu albümü senin başlangıçta e, telaffuz ettiğin <laughs> İzel Çelik Ercan albümünü <laughs> e, yaptıktan sonra tabii o profesyonel şarkıcılığa girdi.
Hmm. Ha, İzel Çelikler'den albümü, evet.
Çok yoğun bir tempoya girdi. Ben hala e, organizasyonda çalışıyordum. Çok arada derede şarkılar söylüyordum.
Hmm.
Biraz galiba meslek hayatı bizi ayrı düşürdü.
Evet.
E, ama birbirimizi pek severiz. Çok da anımız vardır hakikaten.
Evet, kalbimiz birdir hakikaten. Hem güzel anılarımız vardır hem böyle işte bu olay mesela benim hiç unutmayacağım bir şeydi. Sana bir kere daha buradan teşekkür ediyorum Candan'ım.
Aman İzel, deli misin?
Ama İzel'cim ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, sevgili Candan Erçetin'le bir dönem bir içecek markasıyla iki üç sene arka arkaya biz turneye çıktık.
Söyle.
Türkiye'nin her tarafını gezdik.
Evet.
Ee, arkasından Yıldızların Altında oyunuyla yine birçok yere gittik, gezdik. O dönemden ben Candan'la bir dört senelik çok iyi bir sohbetimiz var.
Biliyorum.
Candan'ın asaleti, Candan'ın dostluğunu ben de gerçekten çok gördüm ve çok iyi bilirim ama sen de hattayken senin için de bir şeyler söyleyeyim. Ee, bu sanat camiasında hani kaç tane dostum varsa, e, kaç tane dostum var söyle deseler, e, sen de onlardan bir tanesisin benim için.
Ah, biliyorum.
Herkes için öyle olduğunu bilmeni isterim. Burada şimdi herkes dinliyor diye söylüyorum. E, dostluk denince, arkadaşlık denince e, sahiden senin marifetlerin de çok ünlüdür gerçekten de.
Ay, çok duygulandırdın beni.
Öyledir. Öyledir.
Ben zaten burada uzaklardayım.
Rica ederim.
Duyguluyum. Ee, ağlatacaksın beni canım. Seni çok seviyorum. Biz her zaman dostuz. Kötü gün dostuyuz. İyi gün dostuyuz. Bu çok önemli bir şey. Ee, çok seviyorum sizi.
Teşekkür ederiz. Almanya'daki herkese çok çok selam, selamlar.
Evet.
En kısa zamanda döndüğün zaman da programa bekliyoruz.
Tabii tabii bu ay sonu dönüyorum zaten.
Sevgili...
Evet.
Tamam. Tabii ki seve seve biliyorsun.
Evet, İzel'e kocaman alkışlar. Çok teşekkür ederiz. Gecenin bu yarısı gönlünden kopmuş, aramış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.